Lewis Terman tüm Amerika'ya gitti dolaştı. Bir I Q testi geliştirmişti. Ve bu I Q testiyle Amerika'daki en zeki dahi seviyesindeki yedi yüz otuz çocuğu tespit etti. Sonra bunları da ömrünün uzun bir süresi boyunca takip etti. Beklentisi şuydu. Bunlar toplumun en zeki, en dahi çocukları olduğuna göre geleceğinde en başarılı insanlar olacaklar. Beklentilerin aksine dahi çocukların da başarı ve başarısızlık oranı aynı toplumun kendisi gibiydi. Yani bir kısmı başarılı, bir kısmı ortalamada bir hayat, sıradan bir hayat sürerken bir kısmı da gayet başarısız olmuştu. Bu Terman'ın beklediklerinin aksine bir durumdu. Ama daha ilginç olan bir şey vardı. Bu üç grup arasındaki farkı yaratan ana unsur. İşte bu unsur gerçekten hem çocuklarınızı yetiştirmek için hem de kendiniz hayata bakış açınızı değiştirmek açısından çok büyük bir fark yaratabilecek ve belli oranda başarıya ulaşmanızı sağlayacak bir şey. Burada yalan söyleyemeyeceğim. Belli bir yaşın üzerindeyseniz bu videoda öğrenecekleriniz ancak ve ancak çocuklarınızı ve yakın çevrenizdeki gençlerin bakış açısını değiştirmek üzere olabilir. Yani benim yaşım ve benim yaşımın üstündekiler için maalesef pek bir değişiklik yaratabilecek şeyler değil. Ama bu farkındalık gelecek nesilleri yetiştirmemiz açısından gerçekten çok büyük değişimlere yol açabilir. Hazırsanız başlayalım. Herkese merhabalar. Bir devlet üniversitesinde doçent olarak çalışıyorum. Bu videolar vasıtasıyla olabildiğince bildiklerimi, gördüklerimi aktarma çabası içerisindeyim. Aynı zamanda kanalımızın tüm gelirlerini her ay sizlerin belirlemiş olduğu bir hayır kurumuna bağışlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla kanalımıza abone olursanız ve zil butonunu açarsanız hem gelecek videolardan haberdar olabilir hem de bu katkı miktarını arttırma noktasında bize katkı sunabilirsiniz diyerek hızlıca konumuza girelim. Şimdi şurada görüntüler göreceksiniz. Bu görüntüler Güney Kore'de yapılan, çocuklar üzerinde yapılan bir deneyin görüntüleri. Şimdi deney tam olarak şöyle. Çocukları iki gruba ayırıyorlar. Her iki gruba da bir soru soruyorlar başlangıçta. Ve bu soruyu çocuklar yapmaya uğraşırken bir grubun sürecini övüyorlar. Yani diyorlar ki evet çok güzel gidiyorsun, mücadele etmen çok güzel. Evet bu soruyla böyle başa çıkmasın işte. Yani yaptıkları şu, süreci övmek. Bir diğer grupta ise elde ettikleri sonuçlar üzerinden övüyorlar. Sonuçta çocuk eğer cevap bilirse bravo çok başarılısın derlerken cevap bilemezse sessiz kalıyorlar. Yine cevap bilirlerse çok iyisin, harikasın, çok güzel doğru cevaba ulaştın şeklinde bir övme biçimi. İkinci aşamaya girdiğimizde gördüğünüz görüntülerde ise şunu görüyorsunuz. Daha sonra çocuklara iki grup sorudan bir grubu bir, bir, bir tanesini seçmelerini istiyorlar. Bu iki grup soru ne? Bir grup kolay sorulardan oluşurken bir grup daha zor sorulardan oluşuyor. İşte burada çok ilginç bir şey gerçekleşiyor. Sadece başarıyı yani sonucu övdükleri çocuklar kolay soruları seçmeye meyillederken sürecini övdükleri yani o mücadele, problemle başa çıkma sürecini övdükleri çocuklar ise daha zor soruları tercih ediyorlar. Peki bu ne demek? Bu şu demek hocam. Hayatta biz hep bahsettik. Elde edeceğiniz başarı tırnak içerisinde temel itibariyle zorlu bir süreçten geçmenize bağlı. Ya bunu şöyle bir cümleyle basitleştirebiliriz. Tam olarak nerede duydum hatırlamıyorum ama eğer yaptığınız mesleği annenize anlattığınızda anneniz bu mesleği tam olarak anlıyorsa o meslekten para kazanamazsınız derler. <laughs> Evet birazcık rahatsız edici bir cümle ama söylemek istenen şu hocam. Eğer bir şey çok kolay ve herkesin anlayabileceği bir şeyse buradan para kazanamazsınız. Şimdi bizim gençlerimizde de görüyorum, bizim doktora tezi öğrencilerinde de görüyorum. Eğer bir şey gerçekten gittiniz, başına oturdunuz, bir gün boyunca uğraştınız ve gece anladınız. Dediniz ki tamam ben bu olayı çözdüm.
Hocam inanın bana orada hiçbir şey kazanamazsınız. Hiçbir şey elde edemezsiniz. Bir şey ne kadar zorsa, yani onunla uğraşırken kafanızı vuruyorsanız, ya Allah'ım ben salağım hiçbir şey anlamıyorum diyorsanız, geceler, aylar ve yıllar boyunca uğraştıktan sonra ancak ilerleyebiliyorsanız size bir şeyler kazandırabilecek bir fark yaratabilecektir. Diğer türlü eğer siz otur oturmaz bir şeyi anlıyorsanız iki durum var. Bir, ya dahisiniz. Ama zaten dahi ve bilinciniz oturmuş bir yaştaysanız büyük ihtimalle dahi olduğunuzun farkındasınız. Bu videolara falan vakit kaybetmeyin. İki, büyük ihtimalle herkesin anlayabileceği kolay bir şeyle uğraşıyorsunuz. Eğer bir şey herkesin anlayabileceği kadar kolaysa, rahatlıkla anlayabileceği ve çözebileceği kadar kolaysa oradan bir şey elde etme şansınız yok. İşte biz çocuklarımızı, gençleri yetiştirirken eğer başarıyı översek sürekli, yani sonucu översek, çocuklar da dolayısıyla bu yetiştirme tarzının bir sonucu olarak en kısa yoldan başarı denilen tırnak içerisinde o unsura ulaşmak için uğraşıyorlar. Yani bir mücadele, zorluk ya da süreç içerisine girmiyorlar. Ama hayatta temel itibariyle daha başarılı olan insanları belirleyen ana unsur bu süreçte verdikleri mücadele tam olarak. Çünkü ancak ve ancak işe yarayan, eğer başarıyı parayla ya da mesleki tatminle ifade ediyorsak, oraları sizi getirebilecek şeyler uğraştığınız şeyler. Herkesin bir saatte iki saatte anladığı, bir saat, bir günde iki günde anladığı şeylerle bir yere ulaşamazsınız. Ancak ve ancak tam olarak hissedeceğiniz duygular şu olduğu unsurlarla bir yere ulaşırsınız dediğim gibi. Kendinizi aptal gibi hissettiğiniz, uğraştığınız müddetçe ben salak mıyım, herkesin anladığı bir şeyi ben nasıl anlayamıyorum diyeceğiniz ve sürekli acı çekerek devam ettiğiniz o süreçte. Bakın burada acı çekmediğini tırnak içerisinde kullanayım. Benim gibi yetişmiş insanlar için bu bir acı çekmek. Geri kalanlar için bir bu sürecin doğallığı olarak karşılarına çıkıyor. Yine çok ilginç bir deney daha göreceksiniz. Yine Güney Kore'de. Burada da şöyle bir şey yapıyorlar çocuklara. Diyorlar ki okuduğunuz kitapların sonucu olarak sizlere ödül olarak biraz sticker vereceğiz. Ve çocukları bir kütüphanede dağıtıyorlar. Bakın çok ilginçtir. Çocukların büyük bir çoğunluğunun olabildiğince ince resimli kitapları tercih ettiğini görüyorsunuz. Sadece iki çocukta farklılık var. Onlar kalın ve istedikleri kitapları okuyorlar. Daha sonra bu çocuklarla ufak bir röportaj yapıyorlar. Ya diyorlar ki hani niye bu kitabı seçtin? Birçok çocuk hani ilgisini çektiği için falan değil. Kısa, hızlı, hızlıca okuyup ödül olarak sticker almak istediği için o kitabı seçtiğini söylüyor. O iki çocukta ise iş farklı. Ya diyor ki ben hani kitabı ilgimi çekti, okumak istiyordum, o yüzden aldım. O çocuk saatlerce başında oturup okuyabilirken diğer çocuklarda o sabır yok. Hemen hızlıca tüketip hemen devam etmek istiyorlar. Bu iki çocuğun aile yapısında, iki çocuk demeyeyim, bu özel o çocuklar dediğimiz çocuklarla diğer sticker için mücadele eden çocukların arasındaki aile yapısının farklılığına baktığında yine benzer bir şey görüyorlar. Çoğu aile çocuklarına kitap okumaları için ödül vererek yetiştiriyor. Kore'de bu bir gelenek bu arada. Hani hadi kitap okudun, al sana bir ödül. Hadi kitap okudun, sana bir ödül şeklinde yetiştiriyor. Ve çocuklar da olabildiğince ne yapıyorlar? Kitap sayısını arttırmak için uğraşıyorlar. Aynı bizim ülkemizdeki akademisyenliğin yükselme sistemi gibi. <laughs> Nitelik yok abi, nicelik. yirmi tane okudun mu doçentsin. Hadi bir tane nitelikli yayına bakan yok. Eleştirimizi de yaptıktan sonra, doçentliği de riske attıktan sonra devam edelim. E şimdi diğer taraftaki ailenin çocuğu ailede ise çocuklarına verdikleri eğitim şu şekilde ilerliyor. Önemli olan kitap okuma süreci diyorlar. Yani sen bu kitabı okursan, başlarsın okumaya, sen yine ödülünü alacaksın. Sıkılırsan da bırak. Yani hoşuna gitmediyse bırak, başka kitaba geç.
Ama o kitabı bitirmek amaç değil. O kitaptan keyif alabilmek amaç olmalı diyorlar. Bakın iki tane aile yapısındaki farklılığı yine gördük. Şimdi gelelim Terman tarafından yapılmış o deneyi farklılaştıran unsura. Hemen kötü haberi vereyim. İlk olarak karşımıza çıkan farklılık şu aslında. Hani başarılı olan, ortalama başarılı olan ve az başarılı olan çocuklar arasında ana fark şu. Ailelerin maddi durumu. <laughs> Ne kadar üzücü değil mi? Bu kadar anlattı anlattı bu muydu hocam diyeceğiniz. Evet bu. <laughs> Ne yapalım yani bilim sonuçları bu değil, ne yalan söyleyeyim şimdi size. Ama ilginç olan orada şu. Tamam, ailelerin maddi farklılıkları ana unsur. Ama ailenin maddi farklılıkları ne değiştiriyordu bu çocuklarda bir farklılık oluyor? İşte orada işler değişiyor. Ailenin maddi durumunun daha iyi olması o ailenin daha iyi bir eğitim aldığını bir ortaya koyuyor. Daha iyi eğitim alan aileler de çocuklarını başarı olarak odaklandırdıkları nokta değişiyor. Yani az önce geldiğimiz noktaya değeceğiz. Eğitimli ailelerde yine şunu görüyorsunuz. Çocuklar sorgulayıcı ve özgüvenli yetiştiriliyorlar. Diğer ailelerde ise sorgulama yok. Direkt sonuç odaklılık var. Başarı, başarısızlık, ceza, ödül. Bu şekilde yetiştiriyor bu çocuklar. İşte bu şekilde yetiştirmenin bir sonucu olarak da hayatta zorluklarla mücadele etme yetisini kazanamıyorlar. Çünkü bir zorlukla karşılaştığında hemen bir başarısızlık korkusuna yenik düşüyorlar ve ondan vazgeçme, ondan kaçınma davranışı ortaya seriyorlar. Ama diğer taraftaki çocuklar için bir başarı ya da başarısızlık yok. Sürecin kendisi zaten asıl olan. İşte bunun farkındalığı olayı değiştiriyor. Ya bizim şeyde çok olur mesela akademide de bu. Ya birçok arkadaşımızda şunu görürsünüz. Ya bir doktora tez konusunu bulmak öyle çıt diye yapabileceğiniz bir şey değil. Aylarca okumanız ve bir okyanusun içerisinde boğuluyor gibi hissetmenizi gerektiren bir şey. Hiçbir şey bulamıyor gibisinizdir. Yapıyorsunuz olmuyor, öbürünü yapıyorsunuz olmuyor. Bu aylarca sürmesi gereken bir süreç. Ama birçok arkadaşımız da şu: hocam hiçbir şey bulamıyorum, bana konu verin. Ya hocam böyle bir süreç yok ki, doktor öyle bir şey değil. Aynen bu yaşadığın yaşaman gereken bir süreç. İnsan korkuyor evet, birkaç kere ama yaşayınca belli bir süre sonra bunun doğal olduğunu kabullenip orada devam edebiliyor. Ama işte o korkuya birçok gencimiz yenik düşüyor. Bakın doktora da yüksek lisans tezlerinde çok görüyorum bunu. Bir diğer yine gördüğüm sıkıntılardan bir tanesi şu. Birçok araştırmacı şunu yapıyor. Hocam şimdi bilmiyorum ama bir iki gün sonra eğitim alacağız, onu da halledeceğim onu. Ya hocam bir iki günlük eğitimde bu koskoca sorunlar halledilebiliyor olsaydı dünyanın hepsi Harvard'daydı zaten şu anda. İki günde halledilebiliyorsa. Bunlar yıllar alacak süreçler. Ama işte hani kafada hep şey var ya, hemen sonuç olur, hemen başarılı. İki günde onu halletsem, üç günde onu yapsam bitti gitti. Hocam yok öyle bir şey. Eğer gerçekten ortaya bir şey koyacaksanız bu her alan için geçerli. Sadece akademi için geçerli değil. Her alan için. O dediğim o acıyı, en azından bizim gibi yetiştirilmişler için acıyı, diğerleri için olan doğal o süreci. Yani kendinizi aptal hissettiğiniz, anlamadığınız duvarlara çarptığınız o süreci yaşayacaksınız. Onu yaşamadan elde ettiğiniz o bilgi, emin olun ki herkesin rahatlıkla elde edebileceği ve dünya nüfusunun yüzde seksene sahip olduğu bir bilgi. yüzde seksene sahip olduğu ve olabileceği bir bilgiyle siz bir yere gelemezsiniz zaten. Yıllarınızı verip ve bu süreci yaşayarak elde ettiğiniz yetilerinizle o bilgilerle ancak bir yere gelme şansınız var. Ve burada yine diyorum bakın, o bilinmezliği, o korkuyu kabullenmek gerekiyor. Yine insanlık tarihinde çok güzeldir mesela. on beşinci yüzyıla kadar yapılmış haritalara bakın insanlık tarihinde. Çok ilginçtir.
Belli yerleri biliyoruz haritalarda, belli kıtaları ama onun ötesini normalde bilmiyoruz. Ama o haritalara baktığınızda şunu göreceksiniz. Orada bilmiyoruz diye bir şey yok. Orada canavarlar var. Tropikal bir şeyler yapmışlar. Tanımlanamayan bazı cisimler falan koymuşlar. Ama bakın bilinmediğini kabul yok. Orada ne olduğuna dair bir bilinme, bilin, bilindiğini kabulü var. Orada kutsal canavarlar var. Değişik hayvanlar var. Bilmem ne şelalesi var falan. Yani anladın mı? Sanki biliyormuş gibi haritalar. O haritalar var olduğu müddetçe doğru dürüst bir keşif yapılmamıştır bakın insanlık tarihinde. Çok ilginçtir. Keşiflerle birlikte ana değişim işte tam olarak ne oluyor biliyor musunuz? O haritanın orasını bilemediğimizi kabul etmek oluyor. Ya biz buraları bilemiyoruz, buraların keşfedilmesi, buraların fark edilmesi gerekiyor. İşte ondan sonra bu keşifler dediğimiz çağ başlıyor. Ondan sonra bilim dediğimiz çağ başlıyor. Bilimin de varsayımların temeli bu zaten, bilinmezliği, bilemediğini kabul etmek. Evrenin ötesinde bizim gözlemli ne olduğunu bilmediğimizi kabul ettiğimiz zaman oraya araç göndermeye başlarsınız. Orada ne olduğunu anlamaya çalışırsınız. Ama çıkıp dersiniz ki biz bunun etrafını biliyoruz. Burada ilginç mistik canavarlar var. Tamam artık biliyorsun, o zaman orayı keşfetmek için bir gereksinim kalmıyor. İşte yetişen çocuklar, gençler ve bakış açımızda da bu çok önemli. Bazı şeyleri bilmediğimizi ve bilinmezliğin bir korkutucu değil, asıl teşvik edici unsur olduğunu kabul etmeliyiz. Ve bu bilinmezlik içerisindeki gireceğimiz sürecin bir başarı ya da başarısızlığa değil, bu sürecin kendisinin ödüllendirici olduğunu bir şekilde öğretmemiz gerekiyor gençlerimize. İşte bilimsel deneylerde tam olarak bu öğretinin çalıştığını ortaya koymuş durumda. Dolayısıyla evet, ne dedim en başta da üzülerek söylediğim gibi belli bir yaşın üzerinde bu değişimi yaratmak kolay değil. Yani çünkü hani kafa oturuyor, nöronlar arasındaki bağlar oluşmuş durumda. Hani bunları tekrar bozup oluşturmak bir gençlik kadar kolay olmuyor. Yani burada gençlikten de bahsettim bu arada. yirmili yaşlarda da belli oranda şey becerebilirsiniz. Ama yaş geçtikçe tabii ki bunu gerçekleştirmek zorlaştırıyor. Ama yeni nesillere bunu öğretecek, yeni nesillere çocuklarını bunu bu şekilde aktaracak bizim insanlara ihtiyacımız var. Burada ana unsur evet zenginliğin bir etkisi var ama zenginliğin etkisi ailenin eğitim biçimi, bakış açısını değiştirerek çocuğa bunu aktarmasından geliyor dediğim gibi. Aslında çok umutsuzluk verici bir şey değil. Dolayısıyla hocam bilinmezlikten korkmaya gerek yok. Sonunda başarı ya da başarısızlığa değil, sürecin kendisine odaklanmak ve oranın aslında ödüllendirici bir şey olduğunu kabul etmek gerekiyor. İşte bunları becerebilirsek yeni neslinde aslında çok daha başarılı, çok daha insanlığa ve ülkeye fayda sağlayabilecek bir nesil olduğunu da göreceğiz. Yurt dışındaki birçok eğitimde, başarılı varsaydığımız eğitimde tam olarak buna odaklanmış durumda zaten. İşte bizim de yavaş yavaş bunu ülkemizde gerçekleştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Umut ediyorum ki bu video bir fayda sağlamıştır. Son olarak videoyu bitirmeden aşağıda videonun açıklamalar kısmında diğer sosyal medya hesaplarımız da yer alıyor. Oralardan da olabildiğince faydalı içerikler üretmeye çalışıyoruz diyerek videomuzu böyle bitirelim. Görüşmek üzere.